Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Diğer videoda verdiğim ölüm belgesini şimdi burada kullanacağız. Size bir tane link vereceğim. Instagram yardım yardım linki, yardım merkezine bağlı. Bu linke girmeden önce Chrome uygulamasında Instagram hesabınız üzerinden oturum açacaksınız. Ondan sonra linke bastıktan sonra sizi böyle bir forma atacak. Burada nüfus cüzdanınızda yazan adınız soyadınız. Buraya kendi adınız ve soyadınızı yazacaksınız. Buraya. Buraya kendi kullandığınız erişiminizin olduğu bir e-posta adresi yazacaksınız. Çünkü o e-posta adresine link gelecek. Burada vefat eden kişinin adı soyadı derken hesabını çalmak istediğiniz kişinin adı soyadını yazacaksınız. Vefat eden, yani o çalmak istediğiniz kişinin kullanıcı adı ve çalmak istediğiniz ya da kapatmak istediğiniz hesabın bağlantısını buraya yazıp ne zaman vefat etti kısmı önemli. İki hafta öncesini seçeceksiniz. Yani linki, formu göndermeden iki hafta önceki şeyi seçeceksiniz, tarihi. Dosya seç kısmına size verdiğim ölüm belgesindeki doldurduğunuz fotoğrafı buraya yükleyeceksiniz. Ek bilgi olarak da yani bir şey yazacaksınız. İşte öldü. Bu hesabı ben almak istiyorum veya Instagram, hesabın Instagram'dan kaldırılmasını istiyorum. Arz ederim, talep ederim gibi inandırıcı ve hüzünlü bir şekilde bir şey yazmanız gerekiyor. Bu linki, yani bu formu veya linki almak için Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı hemen göstereyim. Bu benim kişisel Instagram hesabımdır. Link, yani form linki ve ölüm belgesinin linkini buradan yazarak ulaşabilirsiniz. Yani yardım ederim.